Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size güzel bir örnek göstereceğim. Örneğe geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yaptığım paylaşımlardan da anında haberdar olmuş olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek olmayı da unutmayın arkadaşlar. Örneğimi göstereyim. Son zamanlarda Instagram'da çokça paylaştığım bir örnekti bu. Çok güzel bir örnek. Tabii ki bu kadar sık aralıklarla yapmıyorsunuz. Örnek çıkartmak için, örneği göstermek için biz bu kadar arasını sık kullandık. Bunun arasını açıp dağ modeli koyabilirsiniz arasına ya da sıçan dişi dediğimiz modelden yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da hiçbir şey koymayıp zürafa da çekip arasını istediğiniz kadar açabilirsiniz. Şimdi ben zürafa çektim arasına. Örneği göstermek için sadece çiçeğin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. İpimi düğüm yapıyorum. İlk yaparken ipimi iki kez doluyorum. Sonra arada bir zürafa bırakıp ikinci zürafaya batıp ipimi bağlıyorum. Bağladıktan sonra geri dönüyorum ve yaprak yapıyoruz. Yaprak kısmımızı yapıyoruz. Ee, arkadaşlar bu ip numaramı istiyorlar. Ee, leylak ve çizmeli ip kullanıyorum. Markalarım leylak ve çizmeli. Ve numaraları da numaraları da üzerinde yazıyordu. Kağıtlarını çıkarttığım için kaybettim numaralarını. Tabii şu anda yazmıyor. Ama normal polyester ip elli numara hepsinde yazıyor. Ee, numaralı olunca ben size söyleyeceğim arkadaşlar numarasında. Ama dediğim gibi özel bir ip kullanmıyorum. Normal polyester ip kullanıyorum. Markaları da leylak ve çizmeli. Çok merak ediliyordu. Bunu da söylemek istedim. Şimdi iki tane düğüm yaptık yaprağımıza. üç ve dördüncü düğümümüze yapıp aşağıya iniyoruz. Şimdi çiçeğimi yapmak için iki tane sinek kanadı yapacağım. Ne yapıyoruz sinek kanadı yaparken? Bir tane kirpik yapıyorum. Şunu şöyle yukarı çekeceğim. Bir tane sinek kanadı yapıp tekrar içine batıyorum. Yukarıya çıkıp aşağı iniyorum. Ve bundan iki tane yapıyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir örnek. Odak problemimiz geçsin. Şöyle küçük bir kirpik yapıp içine batıp yukarı çıkıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum.
Ve yaprak yapmaya devam ediyoruz. Bu yaprak yaparken düğümlerimiz, bakın şöyle düğüm yapıp aşağı iniyoruz. Bu yaptığım düğümden dört kez yapıyoruz arkadaşlar. Daha küçük yaprak isterseniz e, düğümleri üç tane de de bitirebilirsiniz. Bu şekilde yeşil kısmımızı bitirelim. üç. Bakın arkadaşlar. Üçüncü düğüm ve sonuncu düğümü yapıyorum. Tekrar aşağıya inip yaprak, yeşil yapraklı kısmımız bu şekilde bitiyor. Tekrar göstereyim şöyle net bir şekilde bakın arkadaşlar. Şimdi üst tarafa geçelim. Üst tarafı nasıl yapıyoruz onu göstereyim size.
Kızın adına bugün kız aldım.
Evet arkadaşlar, kameram düştü, kusura bakmayın. Devam ediyoruz arkadaşlar, kusura bakmayın kameram düştü. Şu anda çok ilkel yöntemlerle video çekiyorum. Kamera arkasını görseniz gerçekten yani çok komik. Memleketteyim bu arada. Kendi evimde olmadığım için ne bulduysam, nasıl malzemeler bulduysam onlarla çekiyorum. Neyse dönelim oyamıza arkadaşlar. Bakın böyle bir köprü oluşturuyorum sinek kanatlarından. Fazlalık ipimizi keselim şuradan. Şu anda marifetliyim. Nesrin ablamın evindeyim bu arada. Onunla birlikte bu örnek de ona ait. YouTube kanalında problem var. Yükleme yapamıyor. O yüzden ben size gösteriyorum bunu. Şimdi köprümüzü yapıp içine on tane kirpik yapıyoruz. Ee, farklı bir ip kullanıyorum. on tane kirpik yapıyoruz.
Yani şey yani internette öyle şakacı şeyler var. Şakacı video.
iki,
Rekor kırıyor. Cam açayım.
üç, dört, beş. Arkadaşlar telefonum sürekli odak problemi oluyor. Umarım anlatabiliyorumdur. beş. Bu örneği Nesin ablam yaptı. Ben de inşallah onun gibi güzel düşürebilirim. Arkadan sesleri geliyor. Şakacı ablamın. Kaç tane yaptık? iki, dört, altı, yedi tane yaptık. yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane kirpik yaptık arkadaşlar. Geriye dönüp bu kirpiklerin üzerine zürafa yapıyoruz. Ve krem rengi iple olan kısma geçeceğiz. Zürafasını bu şekilde. Bu kullandığım ipin markası da Leylak arkadaşlar. Yani genellikle Leylak ve çizmeli kullanıyorum ve Leylak marka ipten gerçekten çok memnunum. Ee, çok soran oluyor. Buradan da onu cevaplamış olayım. Bu şekilde yaptığımız kirpiklerin üzerine zürafalarımızı yapıyoruz ve bitiriyoruz. Bakalım şöyle bir. Bu kısım bu şekilde oluyor. Şimdi aradaki e, şu krem rengi gördüğünüz yere geçelim. Orayı da yapalım. Devam ediyoruz. İpimi, krem rengi ipimi düğüm yaptım. Kirpik yapıyorum burada bir tane. Bu boyutlarda bakın arkadaşlar. Kirpik yapıyorsunuz. Yan taraftaki zürafaya geçiyorsunuz. Aynı şekilde buraya da kirpik yaparak dolduruyoruz burayı. Şöyle net göstereyim.
Bu arada videomu izlerken beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, çok güzel örnekler var elimde. İnşallah onları da sizlerle paylaşacağım.
Acaba
Onlar da hepsi ablamın örneği <laughs> çıkartmış.
sen gidersin.
Burayı bu şekilde geçiyoruz. Bakın geçtikten sonra şu odak problemi çözelim. Hı. Bu şekilde krem rengini geçiyoruz. Üst tarafı geçelim arkadaşlar. Burayı bu şekilde yapıyoruz. Evet, en üst kata geçiyoruz arkadaşlar. Orayı da göstereyim size. İpimi nasıl bağlıyorum? Şu kenarda yine beyaz ipimi bağladığım yere, aynı yere arkadaşlar bağlıyoruz ipimize. Şöyle iki kez dolayıp bağlama yerini göstereyim. Üzerinden gelecek şekilde şu aralarda kirpik vardı. Oraya batıyoruz.
Felaket.
Şu üzerinden tabii şuraya. Bu arada videoları nasıl çektiğimi merak edenler olmuş. Instagram'da bana sordular. E, sayfamda nasıl çektiğim mevcut arkadaşlar. Özel bir şey kullanmıyorum. E, video çekme aparatlarımın hepsini kendim oluşturdum. Şu anda memlekette olduğum için onları getiremedim. Ve kullandığım şeyler tava, tencere. <laughs> Şöyle.